Arkadaşlar merhabalar. Ee, Zagreb Karabağ maçındayız. Ee, ben Karabağ'ın kazanacağını düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Türkiye'den Azerbaycan'a selamlar. Selamlar arkadaşlar.
Selamlar.
Tedavi devam ediyor.
Çok güzel yorumlar alıyoruz.
İkinci dakikanın içindeyiz.
Azerbaycanlı kardeşlerim bayağı bir yorum yapıyor, tepki veriyor.
Maksim'de durum sıfır sıfır.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz bu arada. Hepsini okuyoruz.
Fransız futbolcu Teofili yakın mesafeden gelen sert vuruş sonrasında bir sendeleme geçirdi.
Türkçe yazarsanız daha çok seviniriz. Zagreb Karabağ maçındayız. Zagreb biraz güçlü takım olsa da bilmiyorum. Ee, Karabağ'ın kazanacağını düşünüyorum. Çünkü Karabağ gerçekten kendini kanıtlamış.
Ancak oyun devam etti.
Kazanamasa da en azından buradan bir e, avantajlı bir skorla dönersek çok güzel olur.
Tedavi gerekçesiyle herhangi bir düdük çalınmadı. Şu an itibariyle yardımcı hakemin
T R T bir veriyor maçı ama T R T birde bir ses seste bir problem var. Spiker biraz daha
Spikerlerin
henüz görebilmiş değilim.
önceden konuşuyor. Onu da herhalde birazdan düzeltirler diye düşünüyorum. Gönlümüz Karabağ'dan yana. İnşallah kazanırız.
Sergey Jakirovic, Dinamo
Bu akşam galibiyetle ayrılırız.
İlk gol oldu ama saymadılar.
Zagreb'in teknik direktörü.
Evet, saymadılar bu arada.
Karabağ geliyor.
Beğenip abone olursanız mutlu oluruz.
Tekrar başlıyor.
Kanalın büyümesine yardımcı olursunuz diyelim.
Ve maçtayız.
Maçtayız.
Eğer bir ceza sahasının önüne doğru
Boşluğu buldu.
Vur!
uzaktan bir
Abi hep aynı köşeden
Yapma be.
Patrick Andrade.
Ama çok uzaktı ya.
kaçırıyoruz ya. Ya o kadar da uzak değildi de yumuşak vurdu. Biraz daha sert vursaydı biraz da sağ tarafa
on üçüncü dakikaya
Olacak,
olurdu yani.
giriyoruz.
olacak, olacak. Rahat ol.
İşte
Ya ilk gol offside,
İki tane şutumuz var bak.
Andrade kendini iyi gösteriyor.
ilk gol offside olmasaydı keşke ya.
İkinci direğin dibinden ceza sahası içine doğru Juninho vurdu, top direkten dönüyor.
Aman oğlum direkten döndü.
Direkt büyük şans.
Var ya, şans anı yanımızda. Harbiden şans anı yanımızda.
En net pozisyon şu ana kadar.
Adamların çünkü hiç ata mata hiçbir şey yok.
İşte tekrar paslaşarak bir kullanım.
Ama çok güzel organize oldular. Harbi şans anı yanımızda.
Normal şartlar altında hiç yerden bıraktılar.
Yapma, hadi kapat orayı.
Şimdi Sučić bir vuruş
Kapat abi orayı, güzel, helal olsun kaleci. Yapma!
Abi ya.
top filelerde maalesef.
Ha biraz da şans olacak. Niye biliyor musun?
Dakika yirmi dokuz,
Bak kaleciden seken
Abi dönen
öne geçiyorlar.
top direkt adamın önüne düşüyor.
dönen top ya.
on kişi var orada. on kişi.
Kalkın sevinmeyin ya. Yeter. Hakem başlat oyunu.
on kişi var orada. Adamın yani vurduğu top, kaleciden seken top adamın önüne düşüyor.
İlk hamlede Murtic'in biz şimdi Andrade.
Çok güzel pas ya.
Haydi be.
Juninho hareket.
Hadi Juninho at bunu be.
Juninho at be.
Juninho
Abi nereye ya?
At be at. Bunu atman lazım ama ya.
çok ama çok net pozisyon.
Abi harbiden çok net pozisyondu ya.
Ya karşı karşıyasın be.
Odasına bir birlik eşitlikle gidebilirdi Karabağ.
Abi Juninho.
Savunmanın arkasına uzun mesafeli gönderilen top.
Çok güzel pas ya. Abi muazzam pas. Offside de yokmuş be.
Offside yok. Ve işte bu pozisyonda Brezilyalı topu dışarıya
Yapma be.
Abi sağ tarafa çeksen vursan goldü ya.
gönderiyor. Juninho.
Çok iyiydi ya. Az farkla. Bravo, bravo, bravo. Atacağız, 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 atacağız.
Olacak.
Moral bozmak yok. İlk yarıda zaten nereden baksan üç tane net pozisyonumuz var. Yani pozisyon buluyoruz. Ama bunları değerlendirmek lazım. Hani adamlar ikiyi bulmadan atmamız lazım. Hadi oğlum bak bir tane atalım ya.
Benzia.
İlk yarı.
Benzia içeride Juninho da var.
Haydi Benzia çok iyisin haydi.
Şimdi Benzia içeriye doğru.
Çok iyi. Çevir içeriye.
Orta.
Vur gol olsun.
Vur.
Kafa vuruş.
Abi bunu at artık ya.
Abi niye sürekli dışarıya ya?
At artık ya.
Niye ya?
Andrade.
Abi sürekli niye aynı tarafı düşünüyorsunuz ya?
Bomboş ya. Penaltı noktasından
üç dakikada iki net gol pozisyonu Karabağ'dan.
Abi muazzam top oynuyorsunuz. Niye finale gelmiyor?
penaltı noktasından kafa vuruşu.
İşte Benzia, Zubir, orta.
Bir de çok müsaitsin ya. Abi şunu bunu atman lazım
Abi
Hani bazı pozisyonlar var.
ya.
Dışarıya atmanın
abi bunları
Zor oldu evet.
içeriye atmaktan biraz daha zor olduğu pozisyonlar.
bunları arayacağız ya. Vallahi arayacağız ya.
Pas.
İlk yarıda arkadaşlar, ilk yarı bitti.
Ve ilk kırk beş dakika sona eriyor mu diye bakıyorum.
İlk yarıda muazzam bir futbol var aslında.
Evet, ilk yarının son düdüğünü çalıyor Glenn Nyberg değerli seyirciler.
Yani üç tane yüzde yüz pozisyon. Hatta var ya, Juninho'nun kaçırdığı karşı karşıya o kafa vuruşu.
yirmi dokuzuncu dakikada Bielca'nın attığı gol.
Atamadık. Adamlar iki kere geldi. Biri direkten döndü.
İlk vuruşta top kaleci Buntic'ten döndü.
Biri de karşı karşıya kaleciden sekti.
Ardından pozisyon biraz da şans önünde kaldı top.
Tekrarında gol oldu. Yani bilmiyorum.
Buntic pozisyonunu kaybetmişti ve topu filelere göndermekte zorlanmadı.
Yani bu seviyede atmamız lazım. Yani bu Türk, Türk takımlarının bir şanssızlığı mı diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum.
Onun öncesinde Baturina'nın bir vuruşu var.
Fenerbahçe'de aynısı oldu. Geçen sene Galatasaray'da aynıydı.
Topun üst direkten
Ama ben Karabağ'ın ikinci yarıda çevireceğini düşünüyorum. Sence?
Ben de e, aynı fikirdeyim.
geri geldiği an ve arkasından ilk yarının sonlarına doğru
Ben de Karabağ ikinci yarı, ilk yarı bu arada Karabağ muazzam oynadı. Çok güzel,
Evet, ben de çok beğendim.
Juninho ve de Patrick Andrade ile Karabağ'ın yakaladığı iki net gol pozisyonu var
istekli, e, çok iyiler. İkinci yarı ama bunun e, sonuçlarını göreceğiz diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum ama yani bir sıfır da kötü bir skor değil.
ama olmadı. Ama bu ikinci yarıda olmayacağı anlamına gelmez.
Buradan avantajlı bir skor almamız gerekiyor ama ikiyi kesinlikle yemememiz gerekiyor.
Evet, beraberlik golü çok iyi olur ama her şeyin ötesinde rövanş karşılaşması öncesinde
O çünkü çok tehlikeli olur diyelim. Bakalım ikinci yarıda neler bekliyor bizi.
Görüşürüz.
Karabağ
İkinci yarıda görüşürüz.
derken yakalanıyoruz.
İkinci yarıya başladık arkadaşlar.
Çok dikkatli olmak lazım.
Bir tık Zagreb baskılı başladı ama toparlayacağız diye düşünüyorum.
Beraberlik golünü bulalım dediği anda Karabağ'ın var.
Hadi inşallah. Bakalım.
Geriye doğru çıkar.
Çok iyi çevir.
Abi vur!
Vur gol.
Bir vuruş top dışarıya gidiyor korner.
Ay!
Abi dışarıda ya.
Leandro Andrade.
Abi bu ne ya? Sürekli dışarıya, sürekli dışarıya ya.
Atacağız, atacağız. Aslında Andrade orada var ya, içeriye çevirse çok daha netti ya.
Ama içerisi çok kalabalıktı. Bak şurayı nasıl çevireceksin?
Yok yok, çok net, daha net olurdu.
İşte o Guevara.
Benzia! Aa, direkt.
Lan direkt be oğlum, direkt. Abi kaç oldu bu ya? Kaç oldu?
Abi şu an beşinci oluyordu ya.
Cezayirli mükemmel vuruyor.
Ya bunları atmamız lazım ya.
Tekrar izliyoruz.
Çok güzel vurmuş ya.
İşte Benzia'nın vuruşu.
Abi direkt ya.
Şans direkt direkten dışarıya. İnşallah bunlar aramayız ya. İnşallah bunlar aramayız ya.
İçeriye girmek istedi. Verdi pasını.
Hadi vur gol olsun artık.
Zubir vuruyor.
Of.
Abi kaç oldu ya? Kaç oldu ya?
Zubir'in vuruşunda top asfaltta dışarıda.
E atın da bir tane. Bir tane atın da bir gol sevinci yaşayalım ya şurada. Hadi Karabağ'ım. Hadi.
Güzel.
Zubir ceza alanında
Çok iyi. Vur abi, bu gol olsun.
Güzel abi.
Ne olur gol olsun. Ya artık at da artık ya.
Abi ya.
Kalecileri de var ya.
değil.
Hep de kalecinin üzerine gidiyor ya.
Juninho'nun vuruşunda Nevistic kalesinde büyüyor ve korner.
Abi şanssızlık bir türlü kırılmadı ya.
Çok ya, çok net pozisyon ya.
Arka tarafta büyük boşluk.
Offside yok, bir şey yok.
Zubir hareket halinde. Baktı ceza sahasına, çevre kontrolü ve Brezilya'ya gönderiyor ama Juninho'nun vuruşunda Nevistic.
Abi Juninho bunu atman lazım ya. Baksana ya. Biraz da şans olacak ya. yirmi tane kaçırdık ya.
Şu kilidi bir açsak.
İçeriye doğru son çizgi.
At artık.
Hadi hadi gol olsun artık.
Savunmada May vurur mu?
Vurmadı.
Hadi vur.
Juninho. Juninho.
Ver bir pasını artık ya.
Abi artık at be.
Abi bomboşsun ya. Bir ayağını uzatsan goldü be.
Abi ya neler kaçırdınız ya.
Tam zamanında müdahale ve korner.
Neler gitti?
Kaç kere oldu bu ya?
Yine gole yaklaştık.
<laughs> Vallahi ben sayamadım ya.
Dakika yetmiş bir.
Vallahi ben sayamadım. Artık hadi bir gol geliyor ya.
Kullandı. Benzia.
Hissediyorum ya. İnşallah bizden gelir ya.
Cafer Guliyev.
Abi at artık ya. Vur.
Benzia. Benzia.
Benziya. Bunu at artık Benziya.
Abi vur. Abi ya.
Yine Nevistic.
Ya neden olmuyor ya?
Ha, sayamadım.
Neden olmuyor?
Ben saymıyorum artık ya. Kaç tane pozisyon.
Resmen tek kale maç yapıyorlar. Karabağ'ın topu içeriye girmiyor ya.
Vallahi bildiğim var ya, halı saha maçına döndü ya. Sadece gol yok.
Ceza elinin yeni bir denemesi.
Yani şu anda var ya, şeydeki maç, bir önceki maçta yedi tane attık ama şu maçta en az on beş tane kaçırdık ya.
Yine çerçeveyi buluyor.
Ya net kaçıyor bir de yani. Normal şey de değil. Net kaçıyor.
Baturina.
Abi abi aman yapma yapma.
Ya öf ya.
Abi var ya yeter ya. Bu olmaz ya. Var ya futbolun futbolun
Ya oynayan biziz. Yani skora bak ya.
futbolun adaleti yok ya. Gerçekten futbolun adaleti yok. yirmi tane pozisyon kaçırıyorsun. Adamlar iki kere geliyor ya.
Şaka gibi ya, şaka gibi.
Bizim Galatasaray Bayern Münih maçı gibi oldu ya. yirmi tane kaçırdın, kaçırdın, kaçırdın.
Geldiler. Ve
Adamlar iki kere gel, üç kere gelmiştir yani. Toplasan üç kere gelmiştir. İşte bu seviyelerde, Şampiyonlar Ligi seviyesinde bu seviyelerde yani yakaladığını atacaksın. Şu an yakaladığımız atmış olsak zaten on tane gol atmıştık ya rahat. Adamların gol atma şeyi yok ya. Potansiyeli bile yoktu yani.
Kuljanović'e
Ama tecrübesiyle şu anda maç iki sıfır oldu yani.
Ya ne tecrübesi ya, neyin tecrübesi bu? Tamamen Karabağ'ın şanssızlığıyla alakalı bir şey.
Futbol şansı.
Sen sen geliyorsun atamıyorsun, geliyorsun direkten dönüyor, geliyorsun kaleci, geliyorsun boş kale defans.
pası veriyor.
Abi iki sıfır ne ya?
Kontrolü iyi ve ikinci direkten topun filelere gittiği an.
Abi iki kere gelinen oyunda iki sıfır ne ya? Karabağ bu, bu kadar istekli, baskılı, bu kadar seri oynamasına rağmen şu sonuca bak.
Net bir şekilde ortada. Diyebilir. İlk yarının sonlarına doğru söylediğim, evet
Abi hak etmiyor Karabağ şu an ya.
Evet.
Şu skoru
beraberlik önemli ama
Kesinlikle, kesinlikle.
asla hak etmiyor.
ararken de
Neyse moral bozmak yok ya. Moral bozmak yok.
Abi kusura bakma bozuluyor yani.
Daha devam.
Bu kadar muazzam bir oyunu bu skor bozuyor yani.
uzaklaştır artık. Medina, Baturina
Bu da bu sefer de şans bizim yanımızda yani. Abi abi.
Ya yeter ya.
Oo vallahi var ya. Hani gerçekten futbolun adaleti yok abi. Futbolun adaleti yok ya. İyi oynayan kazanmıyor. Şu oyunu iyi oynayan kazanmıyor.
Maksimir Stadı.
İyi oynayan kazansa Karabağ şu anda yedi tane atardı yeni.
Hırvat taraftarlar özellikle ikinci yarıda
Ama adamlar
otuz dakikalık bölümün ardından
yani gol atarak kazandı yani. Oynayarak kazanmadılar yani.
bir anda farkı üçe çıkaracaklarını düşünürler miydi acaba?
Abi şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi ya.
Harbi var ya. Yazık oldu yani.
Önce
Bitmiş değil diyeceğim ama üç sıfır çok zor bir skor yani.
ardından yine aynı futbolcu bir anda
Dönmesi çok zor bir skor.
Abi ya
iki sıfır da zordu bu arada.
üçe çıkarıyor.
kazanabileceğin yüzde yüz olacak maç ya. E görmüyor musun neler kaçtı, neler kaçtı ya.
Ya ve biraz şans olacak ya. Biraz gerçekten futbol şansı olacak yani.
Abi deli olmamak elde değil.
Böyle böyle bir böyle bir şey olmaz yani.
Ve orta yine Baturina'dan. Tanıdı. Benzia top dışarıda yine.
Abi yeter artık.
Yine dışarıda, yine dışarıda.
Hep dışarıda, hep dışarıda ya. on tane pozisyona girdik, onu da mı dışarıda olur ya? Bir türlü mü kalemi tutturamaz?
İşte Cezayirli birinci direk. Son vuruşu oldu sevgili seyirciler.
Arkadaşlar var ya, futbolun gerçekten adaleti yok.
Ve karşılaşmayı Dinamo Zagreb üç sıfır kazanıyor.
Yani ilk yarı muazzam bir futbol, ikinci yarı otuz dakika muazzam bir futbol. Yani on tane on beş tane atak kaçırdık ama atamadık. Olmayınca olmuyor.
Abi bir tanesi mi olmaz ya?
Gerçekten
Hadi tamam on tane pozisyona gir, iki tanesi tutsun. Onun on tanesi de mi tutmaz? Bu kadar mı şanssızlık olur ya?
gerçekten var ya,
Abi muazzam oynadı Karabağ ya. Çok iyi oynadı. Yani eksiksiz, mükemmele yakın oynadı ya.
şu maçın tekrarını biz geçen sene Galatasaray Bayern Münih maçında yaşadık. O maçta da aynı şekilde ama adamlar iki sıfır kazanmıştı. Bu maçta üç sıfır bitti. Futbolun adaleti yok. İkinci maçta bakacağız arkadaşlar. İnşallah döneriz. İmkansız diye bir şey yoktur. Ama gerçekten işimiz çok zor. Eğer olmasa da Azerbaycan'da kardeşlerim üzülmesin. Bence bu sene her şeyde her şeyde bir hayır vardır.
Valla ben bile üzüldüm yani.
Belki de UEFA Kupası bu sene gelecektir diyelim. İkinci maçta görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.